Selamlar. Yine ben Devrim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz bilgi yarışı. Evet, size ne kadar bilgili olduğumu göstermeyi çok isterdim ama <laughs> öncelikle şöyle birkaç bilgi vereyim. Zaten bunu gören arkadaşlar bilgi yarışının hepsine katılıyorlardır. E, cevap vermek için O doğru, zaten şimdi açtığımızda göreceğiz, veya X yanlış seçeneklerine basacağız. Şimdi giriyorum, zaten aktif olarak giriyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben sadece bilgi yarışlarından herhangi bir tanesinin videosunu çekmek istiyordum. O yüzden bakalım bakalım. Bir de yeni muhafızımız gelmiş. Böyle pembe, çok tatlı bir muhafız. Bu oyunu beklerken bakalım ne kadar şey. Bu arada bahise girebiliyorsunuz. Benim şu an herhangi bir bahis biletim falan yok. Ben pek para harcamak istemiyorum. Neyse, oyunda başlıyormuş. Evet, bakalım bakalım. Boss hücumunu öldükten sonra hemen dirilmek güçlendirilmesini kazandırır. Bu bonus biriktirebilir. Evet, ben şöyle <laughs> herkesin gittiği yere gideceğim. Yani çok soruyu okumak bazen çok zahmetli oluyor. Kalabalık olduğunuzda <clears throat> herkes ne tarafa gidiyorsa oraya gidiyorum. Çoğu zaman da bu yanıltıyor biliyorsunuz ki. Bu arada şu an on dokuz oyuncu var herhalde. Kalan oyuncu on dokuz diyor. <clears throat> Aa, inanmıyorum. Gücüme göre ikinci sıradayım şu anda. Neyse, umarım kaybetmeyiz. Bakalım. Her savaşın en fazla iki pet taşınabilir. Ben soruyu okuyana kadar herkes bu tarafa gittiği için ben de o tarafa gitsem mi? Gittik bakalım. Evet, şu an katılan kişiler içerisinde benim gücüm birazcık daha yüksek sanıyorum. Umarım birinci veya ikinci, üçüncü oluruz. Daha önce bir defa birinci olmuştum ama çok bilinçsiz bir şekilde tamamen sallayarak birinci olmuştum. Bakalım. <clears throat> Düğün geçidi sırasında yeni evli çifte hediye vermek karşılığında hediye almanı sağlar. Yani mantıklı, evet diyelim. Ay, siz de gelin. Evet. Doğru. Her savaş için en fazla iki pet taşınır. Az önce sorulmadı mı ya bu soru? Hmm. En sık sorulan sorulardan bir tanesi de yarasalar kördür. Muhtemelen sizin de karşınıza çok çıkmıştır. <clears throat> Doğru. Çünkü aynı soru.
Hmm, ejderha oyması avı en az bir mor ejderha. Yani evet. Evet dedik bakalım. Bunu da aldık. Hala ikinci sıradayız. on dokuz kişiden <laughs> on altı kişi kaldı. İblis meydanında daha fazla T P kazanmak için İb-, İblis muhafızı ve T P iksirini kullan. Doğrudur muhtemelen, olduğumuz yerde kalalım diye düşünüyorum. Bu arada Bozaka diye bir Rus olduğunu düşündüğüm şahıs bana az önce saldırdı. Onu gördüğünüz yerde lütfen öldürün. Çünkü o beni öldürdü. <clears throat> Bunu da aldık. Arenada her gün yirmi ikide ne? Arena her gün yirmi ikide tamamlanır. Sıralama ne kadar yüksek olursa ödül de o kadar iyi olur. Evet. Biz yapmıştık ki bir önceki videomuzda arena. Evet. Pinokyo ilk renkli Walt Disney animasyon filmi değildir. Bunu da bildiğim için değil de çok fazla <laughs> sordular burada. O yüzden artık öğrendik. Kaç soru kaldı? Ona da bakalım. Fas bir Avrupa ülkesidir. E, dokuzuncu sorudayız bu arada şu anda. Fas bir Avrupa ülkesi midir? Ya neden oraya gittiniz hepiniz? Ben de geleceğim o zaman. <laughs> Bilmiyorum çünkü. Fas Avrupa'da değildir herhalde ya. Fas çok o. <clears throat> Ay evet, son anda iyi ki dönmüşüz. Genel kültürümü görüyorsunuz. <laughs> Evet, son soru. Güneş sistemimizin en büyük gezegeni Neptün'dür. Yani bunu bilmiyorum desem. Neyse biz burada kalalım. Umarım son soruda elenmeyiz. Değildir diye düşünüyorum. İkinci sıradayım hala. Bakalım ne ödüller alacağız.
Evet. Yani birinci değilim ama ikinciyim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir şeyler verdi herhalde. Bakalım neler vermiş. Bunlar ne işimize yarayacakmış. Bir de şu muhafıza bakalım. Yeni bir muhafız gelmiş. Onu da size elmaslarla değil de yakutlarla almayı göstereyim. Umarım yakut şeyi açılmıştır. Bakalım hemen günlük dükkanda. Şu arkadaşımıza da tebrikler demek isterdim ama buraya yazmamışım. <clears throat> Bakalım önce şunları topluyoruz. Bugün çok fazla bakalım dedim. Farkındayım. Bakalım. Ay hadi. Aa, git buradan. Bunları sonra yükseltiriz. Aa, aa, geldik şimdi. Öncelikle şöyle göstereyim. Şuradaki muhafızlardan şu. Neymiş? Küçük hayalci ejderha. Bunu şimdi buradan oluştur dediğinizde beş yüz yirmi sekiz elmas istiyor. Biz şimdi bir bakalım neydi? Küçük hayalci ej-, hayalci ejderha. Ay bu ismi de çok zor öğrenmişler. Yakutlara bakalım. Küçük hayalci ejderha. Gördüğünüz gibi şuradan tık alıyoruz bir tane. Hemen. Ay çok tatlı yalnız. Hemen kendisini oluşturuyoruz. Şimdi bunun rütbesini yükseltebiliriz. Ben yükseltmek istiyorum. Önemli değil. Kullanalım hemen. Bir kez daha yükseltebilirim ama şu an yetmeyecektir. Evet. Bunu da daha sonra gizli bir silah olarak saklayayım ben. Şu an kaç olduk? üç yüz altmış dokuz olduk. Çok fazla yükselmedi yani tahmin ettiğim kadar. Ben üç dört tane, üç dört değil daha fazla güç verir diye düşünmüştüm. S G yani. İstediğim kadar vermedi. Ansiklopedik unvanını istemiyoruz. Bir de şu yaptığımız şeylerden bakalım. Matrix kasasına kaç tane? on tane çekme hakkı kazanmışız. Bugün yani yaptığım şeylerden, etkinliklerden vesaire hiç para harcamadım. beş tane bize sandıktan verdik. üç tane de vardı zaten. Kaç tane olmuş? <clears throat> Evet ya benim aslında şu Anubis ruhu muydu? Evet, bundan ihtiyacım var. Ama şöyle bir bakmak istiyorum. Hmm. Siz pek şu an işime yaramazsınız. Ben şu Anubis ruhuna o kadar istemiyorum ama on tane verecek. on tane alalım. Gel bakalım. Zaten direkt şurada. Neredeydi o? Şurada mıydı? Yok. <clears throat> Neyse yine şu yanan şeyleri <laughs> kapatalım bari.
Ay git. Ya böyle tahmin edemiyorum ya. Böyle sanki yapmam gereken bir görevmiş gibi. Ee, takılı kalıyor aklım orada. Ha evet, şurada hatırladım. Şöyle yapalım. Bir daha yapalım. Hadi bir daha yapalım. Bunları da gelelim. Şurada kullanalım. Ay oymaları da. Ya dün yanlışlıkla şuradaki oymayı sökmüşüm. Sonra onu da sent şey parçalarına <laughs> ayırmışım. Farkında değildim. Şu oymam kötü oldu. Neyse, onu kısa bir süre içerisinde düzeltirim ben. Hadi sana verelim birazcık. Bakalım sentezlenecek ne malzememiz varmış. Ay, bu ekipmanlar beni yordu ya. Şu an çünkü ekipman ihtiyacım yok. Sadece yapıyorum, satıyorum, yapıyorum, satıyorum. Koyuyorum şeye, müzayedeye, satılmıyor, geri geliyor. Bir daha koyuyorum. Yoruldum yani. Alacak olan arkadaşlar lütfen alsınlar. Bakalım ne çıktı. Geç. Ay, bıktım ejderha oymalarından da. Evet. Bir önceki videoda bakmıştık arkadaşlar. Burası kaçtı? üç yüz küsürdü herhalde. dört yüz otuz dokuza çıkarmışız. Bunu muhtemelen ben bitmeden önce ne kadar süresi kalmış bunun? yirmi dokuz saat diyor. Bunu tamamlarım zaten. Yani şu zaten T P iksiri bizim burada işimize yarayacak şey. Bu neymiş? Ay, çok kötü. Şu ne? Aa, güzelmiş. Ama biraz vahşi. Yüzü güzel değil ya. Niye bu kadar bunun yüzünü tatlı bir şey yapar insan. Başka ne varmış? Şunları istemiyoruz artık. Gerçi istiyoruz da bize düşmüyor onlar. Kapatıyorum. Bakalım ne verdin? Evet, bayağı da bir şeyler vermişsin. Ben şeytan geçidi, uçurum geçidi bunları henüz yapamadım. Biraz sonra bunları da yapacağım ve hücumlara vesaire de katılacağım. Bu videoda bu kadar. Bilgi yarışmasını size göstermiş oldum. Ne kadar zeki bir insan olduğumu <laughs> görürsünüz. Tabii ki şaka yapıyorum. Oyunla ilgili biraz bilginizin olması gerekiyor. Bir de çoğunluk insan ne tarafa gidiyorsa hiçbir şey bilmiyorsanız o tarafa doğru giderek ilerleyebilirsiniz. Katılmış olmak bile zaten ödül kazanmanıza yarıyor. Ama keyif alıyorsanız bence günlük olarak bir defa katılıyor zaten. Katılınıyor. Katılmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka başka <laughs> daha farklı videolar istiyorsanız yorumlara yazarsanız bunları çekiyor olacağım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın, mutlu kalın.